Yapıyorsunuz burada? Derine gelmişsiniz bu kadar. He?
Çuk çuk.
Cüp cüp mü yapıyorsun Ege? Ay aferin benim oğluma ya. Cüp cüp yapıyormuş. Bak Seçil ablan nereye gitti? Silindiri atıyor. At, alalım mı onu silindiri? He? Bak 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 bak. Tek ayak zıplıyor. Bak bak. Tek ayak. <laughs> Ege şortun düşüyor. Dur. Şortun düşüyor. Seçil ablam bak nereye gitti? Silindiri buluyor. Sen niye gidip bulmuyorsun Ege? He?
Bak.
Evet.
Balık.
Aa, ayağının tam ucunda vardı galiba. Evet. Bakalım mı? Aa, ayağının ucunda balık mı var senin? <laughs> Bulamadın mı? Ege dur ben bir silindiri bulup geleyim mi oğlum? Niye? Ama silindirimiz kaybolursa sonra. Hadi gel gidelim beraber alalım. Seçil ablası bak ileride ben görüyorum. Bak tam şurada. Azıcık daha gel. Gel. Bak tam önünde. Bak silindir burada.
Balık.
Balık evet.
Alamıyorum be.
Aferin benim oğluma.
Alamam.
Beline kadar olan yere kadar geliyor bir tanem benim.
Alamıyorum ben.
Aa, Seçil ablan alamıyormuş bak. Ya sen ne yapıyorsun? Lan o tuzlu su içilir mi o? Ağzına sokma.
Bu kaybetmeyin ya.
Ege. Evet ben atıyorum bunu şimdi, hadi yakalayayım bakalım. Hadi. Hup, kim bulacak bakalım ilk önce. Hadi. Oo, Seçil ablan tabii senden önce koştu.
Baba bak.
Aa, aferin sen cüp cüp yapmayı öğrenmişsin Ege ya.
Buradan.
Evet. Aa, geldi yine silindir geldi. Hadi bakalım bu sefer sen at Ege. Seninkini bulalım hadi. At bakalım. He?
Ay.
Ay, <laughs> çok uzaklaştım tamam.
Devam.
Pardon, pardon özür dilerim. Kıyıdan çok uzaklaştık değil mi? Na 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 na. Özür dilerim ya. Kıyıdan çok uzaklaştık değil mi?
Yok.
Ama sen çok iyi yüzüyorsun Ege. Dur.
Bir şey söyleyeceğim ama yok.
Ne yok?
Şey
Silindir mi kayboldu? Kıyıya doğru yanaşalım mı Ege? Tam ayağının orada bak şurada.
Ayak.
Hop bak bak ben gördüm ayağımın ucunda.
Bulamıyor.
Dur. Ben şimdi alıyorum onu.
Aa, nasıl alacağım?
Bak şurada. Ayağımın ucunda Ege basıyor. Ege üzerine bastı.
Nerede ya?
Bak tam şurada. Ayağımın ucunda gördün mü Seçil?
Nerede?
Bak. Siyah.
Ama nasıl alacağız?
O zaman ben alayım. Hadi siz alamıyorsunuz. <laughs>
Ege, Baba.
Sen ne yapıyorsun sen? Nerelerdesin sen? Sen nerelere kadar yüzdün? Aferin benim oğluma. Dur şimdi uzağa atmayalım. Birazcık daha böyle yapalım. Hadi gelin. Hadi kıyıya doğru azıcık yanaşalım. Hadi kıyıya doğru. Ege gel oğlum. Bu tarafa doğru gel. Gel bebeğim. Aferin benim oğluma. Bak ne güzel. Aferin Ege'me. Aferin. Kendi kendine suya da girip çıkıyormuş. Aferin benim oğluma. Kıyıya atayım mı oğlum silindir şimdi? Sen mi atacaksın? <laughs> Aferin benim oğluma. Hadi böyle yapın şimdi. Güle güle yapın hadi. Seçil. Seçil hadi güle güle.